otuz bin küsür yıldır kurtları evcilleştirip insanların içine salan, yani insanlarla birlikte yaşayan avcı toplayıcı dönemden beridir insanların içerisinde var olan yaratıklar köpekler. Daha bu sabah on tanesi benim tasmayla gezdirdiğim köpeğime saldırdı. Yani bunların fıtratı bu. Köpeklerin fıtratı bu. Yapacak hiçbir şey yok. Bunlar sürü hayvanıdır. Kurtlar sürü hayvanıdır. Alfa ve betaları vardır bu hayvanların. Alfaya erkek denir, betaya dişi denir. Yani bu hayvanların aslında kimyası, oluşumu hepsi çok basittir. İnsanların algılayabileceği cinstedir. İnsanlar kendi kibirinden dolayı hayvanlara pek fazla önem vermiyorlar. Neden? Çünkü bir çıkarları yok, hiçbir şeyleri yok. Ama lafa gelince üstün ırk olarak insanoğlu kendini gösteriyor ya. Siz üstün falan değilsiniz. Affedersiniz yani. Siz köpeklerin hareketlerini bile algılayamamışsınız. Algılayamamışsınız. Üstün kimdir? Köpek senin her hareketini algılıyor. Köpekler sizin her hareketinizi kafasına, hafızasına kaydediyor. Neyden hoşlanıp hoşlanmadığınızı, neye sinirlenip neye sinirlenmediğinizi hepsini tek tek kaydediyor köpekler. Hafızalarına kaydediyorlar. Doğaları gereği. Çünkü yaşamak zorundalar. Köpekleri o kadar gereksiz şey gördüğünüz için, göre, gereksiz bir yaratık olarak gördüğünüz için e, üstüne düşmekte veya üstüne hani ne bileyim e, onların hareketlerini algılamakta sorunlar yaşıyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki işte bin tanesi saldırdı, on tanesi saldırdı, yirmi tanesi saldırdı. İnsan eliyle yapay seçilimle bu hayvanlar var olmuş hayvanlar yani. Affedersiniz, kusura bakmayın. E, koyuna gittim köpek kral oluyor. Kurt geldiği zaman kral oluyor. Depremde tatbikatta köpek birini kurtardığı zaman kral oluyor. Arama kurtarmada bir tane köpek birini kurtardığı zaman kral oluyor. Ama ilgilenilmeyen bir tane hayvan sokakta, ilgilenilmeyen, yemek verilmeyen, su verilmeyen, başı okşanılmayan bir hayvan birine saldırdığında direkt haberlere çıkıyor. Başıboş köpek sorunu. Aslında evet, başıboş köpek sorunu var. Dedim ya, bu sabah on tanesi benim tasmalı köpeğime saldırdı. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Çok iyi biliyorum. Nasıl def edeceğimi biliyorum onları.
İnanmayan Maksem Caddesi'ne pazar sabaha gelsin yedi sekiz gibi. İnanmayanlar görsün oradaki köpek sürülerini. Görsünler. Tamam biz merhametliyiz eyvallah da. Yani şimdi bu köpeğin kimyası bozulup bir tane çocuğa saldırsa, çocuk yani pazar sabahı tamam okulu da yok da. Hani okulu yok, bir yere gitmiyor, işe gitmiyor, oraya buraya gitmiyor. Çocuk eyvallah da. Kimyası bozulup saldırsa nasıl olacak? Sorun nedir biliyor musunuz? Kısırlaştırmak. Sokak hayvanları üremesin. Üremesin ya, görmek istemiyorum ya. Hiç kimse görmek istemez aç bir ilaç, yağmurda ıslanan, soğukta donan hayvanları kim görmek ister yani? İstemez hiç kimse. Lütfen ya. Lütfen birazcık duyar ya.